Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle saat açılımını yapacağız. Biliyorum en çok sevdiğiniz bir açılım. Elimden geldiğince e, yer vermeye çalışıyorum. E, sizlerin taleplerine göre de zaten bu açılımımıza devam edeceğiz. Güzel bir saat açılımı yapalım istiyorum. Zaten ben kartlarımı dizince bilmeyen gönül dostlarım için yine kısa bir hatırlatma yapacağım. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Kolektif açılımlarda sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup açılımımda çıkan tüm güzellikleri hayatınıza sevgiyle dahil edebilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun diyerek ben şöyle bir kartlarımı karıştırıp sizlerle şöyle bir açılımıma geçmek istiyorum. Sizlerin çok sevdiği bir açılım. Açıkçası benim de e, çok büyük keyif aldığım bir açılım bu saat açılımı. E, elimden geldiğince sık yer vermeye çalışacağım bu saatten sonra. Çünkü çok talebiniz var. Ben de seviyorum. En azından sizlerle e, güzel bir açılım yapalım istiyorum canlarım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şöyle iki tane de merkeze alacağım. Çok güzel oldu. <laughs> Şöyle kartlarımı seçeyim. Sizlere kısaca anlatacağım canlarım. Şimdi canlarım, şöyle gördüğümüz saat açılımımızda birden on ikiye kadar sayılarımız var. Kartlarımız dizili. Sizlerle birden başlayarak okumasını yapacağız. Biri açtığım zaman orada çıkan e, cevapları ayın belli vadesi olarak kabul edeceksiniz. Yani orada çıkan şeyler belli bir zaman diliminde olacak demektir. Bu nedir? Bir gün, bir hafta, Bir ay, ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri, bir saat. Anlatabildim mi? Birli bir vade alıyorsunuz. İkiyi okurken ikili vade içerisinde yaşayacaklarınızı alıyorsunuz. Bu şekilde on ikiye kadar devam edeceğiz. Ortada gördüğünüz iki adet kartım ise e, bu sürecin genel toplamı olacak. En son açacağız olarak onları açacağız ve genel olarak neler yaşayacağınıza dair sizlerle bilgiler paylaşacağız canlarım. Çok güzel bir açılım oluyor. Ee, çok güzel dönüşler alıyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum bu konuyla ilgili. Ve e, hani tabii ki sizlerin en çok talep ettiğiniz açılım e, benim de tercihim. O yüzden ne kadar talebiniz olursa bu açılımıma da o kadar elimden geldiğince yer veriyorum. Son destemi de seçiyorum ve sizlerle şöyle bir okumamıza geçeceğiz canlarım. Evet. Hazırsak başlayalım. Ben birli zaman diliminden başlıyorum. Birli zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle yaşayabilecekleriniz. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi belli bir zaman dilimi içerisinde bir kere diyor ki e, ne yapacağımı bilmiyorum, çok pişman olduğum bir süreçteyim. Bu da demek ki e, aslında bir pişmanlık belirtisi var. Belli bir zaman dilimi içerisinde pişmanlığı var. Bu pişmanlık da ego yaptığı, elini kolunu bağladığı, bencil davrandığı, e, bir şeyleri görmezden geldiği, yok saydığı konularla ilgili olduğunu söylüyor. Çünkü daha çok maddi telaşlarına odaklıymış. Hayatının maddi gündemlerine odaklı olduğunu ve bu yüzden aslında size belki vakit, değer, sevgi, ilgi ayıramadığını ve zaten egosal yanında e, ilişki içerisinde ya da hayatında çok fazla hakim olduğunu söylüyor. Ama belli bir zaman dilimi aklınızdaki kişinin yaşam amacına yoğunlaşacağı bir zaman dilimi. Yani aslında karşısına çıkan hiçbir kişinin ya da konunun tesadüf olmadığına inandığı, hatta tesadüf diye bir şeyin olmadığını da düşünüyorum ben diyor. O yüzden belli bir zaman dilimi aklınızdaki kişinin yaşamının derinlemesine incelemeye ve neden bunları yaşadığını öğrenmeye niyetli olduğu bir zaman dilimi içerisine giriyor. Ve yaptığı egolarla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum, çok pişmanım diyerek belli bir zaman dilimi içerisinde büyük pişmanlıklar yaşayacağı ve yaşam amacına yoğunlaşacağı bir döngüsü var gözüküyor canlarım. Peki ikili zaman dilimine bakalım.
İkili zaman dilimi ile ilgili bize neler anlatacak? Zaten diyor ki sen gittin ben bittim. Senin çok fazla yoksunluğunu, senin çok fazla eksikliğini hissediyorum. Ve şu anda yıkık viran hissediyorum kendimi. Bakın arkasında da zaten kayıp ve bitiş kartı var. Kesinlikle sizi kaybettiğine inanıyor. Bu ilişkinin bittiğine, sizin ondan uzaklaştığınıza ve e, hani kayıp ile sonlandığına inandığını bizlere söylüyor. Bu yüzden hani evet tembellik ve üşengeçliğim var. Yani yapmam gerekeni yapmadım. Bu ilişkide hiçbir şeyin sorumluluğunu zaten daha belli zaman diliminde de fark etmişti bunu. Keza ikili bir zaman diliminde de yine aynı şey var. Yani ben bu ilişki içerisinde sürekli tembel ve üşengeç davrandım. İlişkiyi elime olduğu gibi almadım. Ee, ve bu ilişki için ben gerçekten emek verdiğimi düşünmüyorum. Bu yüzden seni kaybettim. Bu yüzden sen gittin. Ama şu anda ben senin çok fazla yoksunluğunu yaşıyorum diyor. Ve ikili bir zaman diliminde seni düşündüğümde beni hissedebiliyor musun dediği, kendine hani bu düşünceler içerisinde aldığını ama kesinlikle sizin yokluğunuzu en içten, içten bir şekilde ikili bir zaman dilimi içerisinde hissedebileceğini bizlere söylüyor. Ve üçlü zaman dilimi bir kere yanlış seçimler yapılmış. Size karşı yaptığı yanlış seçimler, hatalar var. Ve diyor ki hayatım göründüğü kadar iyi değil. Yani aranızda birini dahil etmiş olabilir, araya üçüncü kişiyi dahil etmiştir ya da işte ailesiyle sizin arasında kalmıştır ama ailesini seçmiştir. Ya da maddiyatı, kariyeri, e, ikilemlere bir düşüş yapılmış ve yanlış seçimlerin peşinde düşmüş. Diyor ki hayatım göründüğü kadar iyi değil. Ama ben bunları telafi etmek istiyorum. Ben sana somut bir eylemle, bakın üçlü bir vade, somut bir eylemle, e, teklifle gelmek, bir şeyleri somut sunmak istiyorum. Çünkü barış ve kavuşmayı verdi üçlü zaman dilimi içerisinde. Artık e, her acının sonu, eğer sen de bunu istersen diyor, mutluluk olacak. Ve ben evet yanlış seçimlerime rağmen, yaptığım yanlışlara rağmen sana somut bir eylemle gelmek istiyorum. Sen de tabii beni istersen dediği. Üçlü bir zaman dilimi size karşı bir eylemselliğe işi dökebilme, artık adım atma niyeti içerisine girebileceği bir döngüsü olduğunu bizlere söylüyor. Dörtlü zaman dilimi ama bu zamana kadar diyor ee, ben sana karşı hilebaz, hilekar ve e, hani bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Ben de bunu kötüye kullandım. Bir şeyleri yapmadım, sürekli ego çalıştırdım ya da sürekli işte oturduğum yerden eylemselliğe ve harekete geçmedim. Bunların hepsini düşündüğümde beni reddetme e, fikri de aklımdan çıkmıyor. Ya beni istemezse, ya beni reddederse, ya bana sırtını dönerse bunu düşünüyorum. Oysa sen en ihtiyacım olduğu anda yanımda oldun. Hatta bu konuyla ilgili sana teşekkür bile edebilirim. Her daim iyisiyle kötüsüyle ne zaman bir ihtiyacım olsa sen arkamdaydın. Ama ben sürekli gücümü, sürekli cazibemi, çekiciliğimi, bir şeyleri kötüye kullanıyordum. Yapmam gerekenleri yapmıyordum. Egosal yanıma ağır basıyordum. Ya da verdiğim sözleri tutmuyordum. İşte bu yüzden de dörtlü bir zaman dilimi e, siz onu tekrar kabul etmezseniz diye böyle bir tutuştuğu, böyle kendi kendine bir sıkıntılı döngü içerisinde hissettiği bir vade olabileceğini bizlere söylüyor. Beşli zaman dilimi sizi çok fazla düşündüğü bir zaman dilimi. Sizi çok fazla düşünüyorum diyor ve aramızın artık düzelmesini istiyorum. Aslında benim tarafımdan önemseniyor ve değer görüyorsun. Ve değnek şövalyesiyle zaten içinde size karşı engel olamadığı bir şekilde arzu, ihtiras, istek, şehvet, tutku, e, size karşı çok fazla çekildiğini, size karşı çok fazla arzu içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Yani beşli zaman dilimi hem sizi düşündüğü hem de size karşı böyle yoğun duygular beslediği gündemi söz konusu. Ve diyor ki bu zamana kadar çok fazla anlaşmazlık ve çatışma yaşadık. Bu da e, sana oynadığım oyunlar. Bazen seni anlayamıyordum. Tepkilerini ölçmek için oyunlar oynuyordum. Bu da bizim aramızda anlaşmazlık ve çatışma yaşatıyordu. Ama ben seni çok düşünüyorum ve beşli bir zaman dilimi sana böyle koştura koştura gelmek istediğim, arzularımla hareket etmek istediğim, seni çok özlediğim bir zaman dilimi dediğim gündemi söz konusuymuş canlarım. Peki altılı zaman dilimine bakalım. Bakın altılı zaman dilimi de zaten değnek sekizlisi yine bir haberleşme, bir iletişim kartıdır. Ve diyor ki e, evet ben çok şımarıklık yaptım. Bu ilişkide birçok alanda şımarıklık yaptım ve bu ilişkiyi sürekli israf ettim. Bu ilişkinin hiçbir zaman artılarına odaklanmadım. Bu ilişki içerisinde olgun kararlar alamadım dediği bir sürece. O yüzden kendimi bulmam lazım. Ve şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay geliyor bana. Evet şu anda uzak duruyorum. Hatta bakın özlem ve arzulama verdi. Sizi çok fazla özlediğini de altılı bir zaman dilimi içerisinde aslında kabullendiğini söylüyor. Ama kesinlikle bu şımarıklıkları, bu kendini değiştirmesi gereken e, ve hayatının aslında sırf size değil, Bereketini ve bütünlüğünü kaybettiği bir süreci de var. İşte bunları telafi edebilmesi için kendini bulması gerektiğini, bu yüzden aslında altılı bir zaman dilimi sizden uzak durması gerektiğine inandığı ve iletişim konusunda, eyleme geçmek konusunda birazcık daha beklemesi gerektiğine inandı ama sizi de bu süreçte çok fazla özlediğini ve arzuladığını da bizlere söylüyor canlarım. Peki yedili zaman dilimine bakalım. Bakın zaten duyguları gizleme. Sizden çok fazla duygularının gizleneceği. Özellikle yedili bir zaman dilimi on yedi verdi. Bu zaman dilimine de dikkat edebilirsiniz. Bir yıkım yaşanabilir. Zaten Esra Hanım biz ayrıyız diyorsanız da hani yine ee, şöyle yorumlayabiliriz. Bu yıkımın e, enkazını bir daha hissedebilirsiniz. Yedili bir zaman dilimi yaşadığınız yıkımı size tekrar hatırlatabilir. Hani böyle içinizin buruk olacağı, kendinizi bazen mutsuz hissedeceğiniz, her iki taraf için de bunu söyleyebilirim. Bir gündeminiz söz konusu olabilir. Ve sanki duygularını gizlediği bir zaman dilimi olabilir. Bu duygularını açığa çıkartamayabilir ama tabii ki o duygularını gizlerse siz ne yapacaksınız? İşaretleri fark edeceksiniz. Bu nedir? Bazen bir şarkı, önünüze düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen sizi durduran bir aksilik bile size yedili bir zaman dilimi içerisinde mesaj veriyor olabilir. Yedili bir zaman dilimi içerisinde artık doğru zamanda doğru yerde olmaya niyet edin, doğru cümleler konuşmaya niyet edin ve farkındalığınızı yüksek tutun. Bu sayede bu insandan bir takım işaretler alabilirsiniz olarak gözüküyor. Ve diyor ki bu insan aslında yedili bir zaman dilimi için sana gelmeden önce halletmem gereken şeyler var. Keza altılı zamanda da dedi ki bize e, şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay dediği ve yedili zaman dilimi içerisinde de sana gelmeden önce halletmem gereken şeyler var. Yani özellikle altılı ve yedili zaman dilimleri e, bu insanın birazcık pasif kalacağı, hareketsiz, tepkisiz kalacağı, kendi hayatına, kendi alanına kendini yönlendirerek sıkıntılı süreçlerle ilgili sorunları çözebileceği bir döngüye benziyor. Bu hususa dikkat edebilirsiniz. Bakın keza sekizli zaman dilimi içerisinde de zamanı geldiğinde seninle olacağım diyerek demek ki hala bu sıkıntıları değiştiremediğini, hala hayatında bir şeylerin yolunda gitmediğini, zaten arkası da kaçış. Bu yüzden sizde, sizden kaçtığını, yani bu altı, yedi, sekizli döngü iletişimde azalma, soğukluk veya bu insan tarafından mesafeler konulacağı, daha doğrusu bir şeyleri Zamanı yaydığına şahit olabileceğiniz bir döngünüz söz konusu. Ama diyor ki hani benim tamam kaçışı içerisinde olmam seni istemediğimden değil. Ben bu süreçte aslında vazgeçmeyip ilerliyorum. Senden kaçıyorum. Hayatımın diğer alanlarında faalim, aktifim ve ilerliyorum. İsteğimden vazgeçmiyorum. Umut hep var ama ilk önce hayatımı ve işlerimi ihmal etmemeliyim. Böylelikle aslında su akıp yolunu bulacak ve farkında olmadan sevineceğiz. Özellikle yeni bir dünya kuracağız. Yeniden bir araya geleceğiz. Biliyorum yani aramızda çok güzel bir döngü olacak. Aramızda çok güzel bir zaman dilimi olacak. Aslında bunu bildiğim bir süreçten geçiyorum. Ee, ama biraz daha zamana ihtiyacım var dediği gündeme söz konusu. Sekizli zaman dilimi içerisinde. Tabii tekrar diyelim, sizinle ilgili gündemlerinde zamana ihtiyacı var. Hayatının diğer alanları ile ilgili vazgeçmeyip ilerleyip sorunları ve sıkıntıları çözmeye çalıştığı bir zaman dilimi olduğunu da söyleyebiliriz. Dokuzlu zaman dilimine baktığımız zaman bir kere egoyu fark etmiş. Yani bu zamana kadar diyor egomu yanlış kullanıyordum. Artık e, dokuzlu zaman dilimi bu insanın egosunun değil hakikatin sesini duymayı seçtiği bir zaman dilimi ve bu süreçte meditatif çalışmalar ve ibadetle dengesini sağlayabileceği, özellikle egosal yanlarından kurtulmak isteyeceği. Çünkü e, en büyük istediği yanında intikam duygusu. Yani burada dokuzlu bir zaman dilimi sizin ondan intikam almaya niyetli olduğunuza inandı. Ve bu yüzden aslında kendine bu konularla ilgili bir değişim sürecini almak istediği gündemi söz konusu. Hatta dokuzlu bir zaman dilimi diyecek ki bize, İnan bana daha önce olduğum kişi değilim. Çünkü egomu bırakıyorum. Bak o kadar güzel geldi ki benden intikam alma. Sırf benden intikam alma diye. Sırf benim üstüme gelme diye. Sırf beni yorma. Yani birbirimize sıkıntı yaratmayalım diye. E, inan bana diyor daha önce olduğum kişi değilim. Evet çok fazla ikilemlerim var. Çok fazla iki seçenek ya da iki durum arasında kaldığım ya da sürekli ikilemlere düştüğüm ve karar vermekte zorluk ve sıkıntı çektiğim gündemlerim olsa da artık hani en kötü karar bile kararsızlıkta nedir mantığını benimseyerek bir karar vermeyi tercih edeceğim ve daha önce ben de, daha önceki ben değilim bu konuda bana inan diyerek aslında e, nasıl diyelim e, egosal yanlarını, bakın birli bir zaman dilimi içerisinde de demiştik çok fazla ego yapmış. Egosal yanlarını devreden çıkartmak istediği gündemi söz konusu. Ve çok mu hızlı gittik ne? <laughs> Onu zaman dilimi e, diyor ki Bak ben bu zamana kadar başkalarının ne düşündüğü hakkında hep endişeliydim. Ee, başka ne der, ailem ne der, çevrem ne der, çevre ne düşünür? Sürekli aslında bu mantıkla ilerleyen bir insandım. Artık bu konuda endişelenmeyi bırakıyorum. Kalbimi ve beni mutlu eden şeyi takip ediyorum ve ben korkularımdan arınıyorum. Ve arkasında biliyor musunuz evlilik. Çünkü şeytan kartıyla size karşı bağımlılıkları olduğu, arzusu olduğu, sizi çok fazla arzuladığı, istediği, size karşı içten içe kıskançlık benim kıskançlık barındırdığı ve kendini size adanmış, kendini size ait hissettiği bir döngüsü söz konusu. Ve bu yüzden korkuların üstüne giderek artık başkaları ne der diye çırpınmaktan ziyade ya da bunları kafasına takmaktan ziyade bu korkularını alt edip kalbini ve kendisini mutlu edecek mevzuların peşinden gittiğini bizlere söylüyor. Ve evlilik kartıyla geldi. Ve hani evlilik olmak istiyorum. Evlilik içerisinde olmak istiyorum ama hani bu evlilik içerisinde de ya da bu ilerleyen, yani evlilik yolunda ilerleyecek sürecimizde de birbirimizin farklılıklarına saygı göstererek ilerleyelim istiyorum. Yani ne ben seni değiştireyim ne sen beni değiştir. Birbirimizi olduğu gibi kabul edelim. Bunun için de özellikle bu ayrı olduğumuz zaman dilimi içerisinde kendi içimizde bir bütün ve tam olalım. Kavuştuğumuzda da gerçekten birbirimizi değiştirmek yerine birbirimizi bu şekilde sevmeyi kabul etmeyi öğrenelim dediği onlu güzel bir zaman dilimi söz konusu olarak gözüküyor. Hmm. Şimdi on birli zaman dilimi. Bakın dikkat. on birli zaman dilimi bize der ki sana karşı sevgimin azaldığını hissediyorum. Bakın. on birli bir zaman dilimi. Onlu zaman dilimi evlilik kararları alırken on birli zaman dilimi e, sevgimin azaldığını hissediyorum. Neden? Detaylar ve sırlar. Özellikle sakladığınız, beni dinleyen sizlerin sakladığınız sırlarınız varsa bu konular on birli zaman diliminde açığa çıkabilir. Ya da yani hikayenize göre alın, kolektif açılım. Burada bir mahkeme var. Aklınızdaki kişi evlidir, bir boşanma arifesindedir. Ama sizle olan görüşmesi, sizle olan konuşması ortaya dökülmüştür. Bu yüzden sizden uzaklaşmayı tercih etmiş olabilir. Burada bir mahkeme gündeminiz söz konusu ya da her ikimizin arasında mahkeme var. Biz boşanma davası açtık diyen gönül dostlarım. Size de şu yorumu yapabilirim.
E, detaylar, sırlar var. Her iki taraftan birinin sakladığı sırlar var. E, yani burada siz de olabilirsiniz. Yani sizin sakladığınız konular da açığa çıkabilir. Hayır ben hiçbir şey saklamıyorum diyorsanız da aklınızdaki kişinin kişiye karşı sürekli güvenilmez gibi davranıyorsanız onun da size karşı sevgisinin azaldığını hissettirebilirsiniz. Yani burada detay ve sır olarak adlandırabileceğimiz her ne varsa kendinizde ya da aklınızdaki kişiye dair duyduğunuz şüpheler, sizden sakladığı sırlar, sizi aldattığı veya sürekli güvenilmez gibi ona davranırsan diyor. Ben kendi içerisinde bir mahkeme, muhakeme kururum, kendimi sorgularım. Hani e, şu da yapan gönül dostlarım olabilir. Yani her şeyi düşünmek lazım. Öyle güvenilmez gibi davranmışsınız ki ya da on birli bir zaman diliminde davranacaksınız ki kendini sorgulayacak. Bir dakika ya ben gerçekten aldattım mı, gerçekten hata yaptım mı deyip de kendini bir anda saçma sapan bir ruh hali içerisinde bulabilir. İşte bu durum aslında sizi ne kadar sevse de uzaklaşmasına vesile olabilir. Ve diyor ki on birli bir vade dalgın ve düşünceli olacağım bir vade. Yani birazcık saklanılan konular açığa çıkması veya sizin ona güvenilmez gibi davranmanız onun sizden uzaklaşmasına ya da size karşı sevgisinin azalmasına sebep olabilir. Buna dikkat edin. Ve on ikili zaman dilimi cesaret. Artık cesaret ede- edemezsem zaten beni üzen kişinin ya da koşulların kölesi oluyorum. Bu yüzden delice risk alamıyorum ama cesaret etmeliyim. Ve aldığım bu kararların doğru kararlar olduğuna inanıyorum dediği. Uzun zamandır zaten keşke senin için orada olabilseydim diye kendimi sorguladığım bir sürecim vardı. Ve değnek ası ummadığınız anda gelmeler, evet demeler, bir teklif sunmalar, bir eyleme geçmeler olduğunu bizlere söylüyor. on ikili vadede yaşayabilecekleriniz bunlar diyebiliriz canlarım. Evet, birden on ikiye kadarki döngünüzde bunlar olabilir olarak gözüküyor. Bir de genel olarak bakalım. Bu döngü içerisinde genel olarak sizi ne bekliyor? Şimdi bir kere hatıralar ve geçmişe özlem var bu kadar zaman dilimi içerisinde. Yani hem hatıralar anılıyor hem de geçmişe özlem duyuluyor. Ve bize diyor ki çok farklı olmamıza rağmen sana çok bağlı hissediyorum. Yani hem aramızda çok farklılıklar var hem de kendimi çok bağlı hissediyorum. Ve artık bir şeyleri serbest bırakmak istiyorum. Bizi üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenelim. Yaratıcı gücün illaki bizim için planladığı bir güzel plan var. O yüzden ben bu süreçte düşüncelerimin serbest bırakmasına izin veriyor ve bu konuyu zamana bırakıyorum. Evet sana adımla geleceğim, evet sana eylemle geleceğim, somut bir adımla da geleceğim dediği bir sürece girdiğini söylüyor. Ve bir diğer gündemi bu süreçle ilgili Kendini yorgun hissettiği günlerin artık son bulacağı. Yıpranmışlıklar bitiyor ve e, özellikle çevresinin tesiri altında kaldı. Ya da çevresiyle verdiği savaşlar ya da kaçtığı konular, hikayenizde ne varsa. Bunlarla ilgili artık yorgun hissediyormuş, bunları bir sonlandırmak istiyor ve seni tekrardan görmek için sabırsızlanıyorum diyor. Sizi görmek için aslında can atan bir kişinin olduğunu da bizlere söyleyebiliyor. Ee, ve aslında bu döngü, bu süreç onun hayatının en bereketli, değerli hissettiği ve parladığı döneme itmiş. Özgüvenli ilerlemek, özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğini bulmak ve olgun bir kişi olabilmek. O çevresel faktörle, faktörlerden sıyrılabilmek istediği bir gündemi de söz konusu. Şöyle bir baktığım zaman e, aklınızdaki kişi toprak burcu ya da ateş burcu özelliğine de sahip olabilir. Son olarak aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım. Çıkmak zorunda değil, çıkabilir de çıkmayabilir de. Açılımımızı sonlandırıp e, gidelim. <laughs> Haydi bakalım aklınızdaki bu kişinin adında veya soyadında olabilecek harfler. Ahmet'in A'sı, bir tane daha A harfi, üçüncü A harfimiz. Vallahi adında soyadında çok fazla A var demek ki. Jale'nin J'si, Edirne'nin E'si, Kastamonu'nun K'si, Hakkari'nin H'si, Lüleburgaz'ın L'si ve son harfimi alıyorum. Fransa'nın F'si. Evet, aklınızdaki kişinin dediğim gibi adında veya soyadında bu harflerden bir veya birden fazla da olabilir. Her zaman olduğu gibi kanalımın bütün aboneleri, sizler hikayenizde uyanı aldınız, uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene iade ettiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitlediğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.